Merhaba Dedektif Medios kanal M N takip ileri, kanalıma hoş geldiniz. Videoma gemeden N C. Kanalıma abone olmayı ve videomu paylamayı unutmayın. Yağmur Yüksel'in nesi var gerekten? Program ne izlemekten keyif alıyorum. Bar Bakta'tan ok ilgin bir akılama. Türkiye'nin en popüler iftleri arasında gösterilen Bar Bakta ve Yağmur Yüksel. Uzun süredir magazin dünyasına ses veren isimler arasında yer alıyor. Oyunculuk kariyerleri ve uyumlu sosyal medya imajlar ile kendilerine B Y K bir hayran kitlesi edinen ikili. Son dönemde sessizliğini korurken, perde arkası dedikodularda. Ancak Bar Bakta ne son akılamaz dünyaya ok etti. Likimizi kameralar iyin değil, yüreğimiz iyin yayıyoruz. Son haftalarda sosyal medya hesaplarından birbirleriyle ilgili hiçbir paylaşım yapmayan iftin bu tavrılar hayranlar ne tedirgin etti. O arada A Y R L D'ler m sorular da gündemde. Ve aralarında bir kriz mi var? Her yerde dedikodular konu olmaya baland. Bas N N davetlisi Bar Bakta, seylentilere son noktayı koydu. N L oyuncunun sözleri samimiyet doluydu. Partnerinizle bir hayat kurduğunuzda, bunu toplum içinde yaymak ok zor. Yağmur'la aramda hiçbir sorun yok. Her ilişkide olduğu gibi zaman zaman initeler ve kealar yayıyoruz. Ama nemli olan ba ne kopmamaz. S K S K'ya balkalıyoruz. Bar ne akılamalar magazin gündemine bomba gibi D T. Sosyal medyada bir anda T T olan N L İft, bir kez daha T M ilgiyi üzerlerine topladı. Yağmur'un sesiyle, Sak N N G C Bar Bakta ne akılamalar N N ardından. Gezler Yağmur Yüksel'e evrildi. Tedbirli ve sakin tavrıyla bilinen Yağmur, bu sirete doğrudan bir akılama yapmasa da yak ne evresiyle paylaştığı mesajlarla gündem oldu. Güzel oyuncunun yak ne arkadaşlarına var sadece partnerim değil, aynı zamanda en iyi arkadaşım, birlikteyken nefes almak daha kolay. Birlikte medyan ne baskısına katlanıyoruz. Bu ilişkiyi dergiyle değil, kalbimizle yayıyoruz dediği bildirildi. Yağmur'un sözleri, İft'in duygusal ba ne ne derinliğini bir kez daha gözler önüne serdi. Ayrıca ikilinin yeni bir reklam kampanyası in birlikte kamera karşısına gelecekleri de konu alıyor. Bu gerek, A Y R L K S yilentilerini tamamen R T R. B R fotoğraf, B R kimle ve B R mesaj likilerini kamuoyundan uzak tutmaya alan İft.
Zaman zaman sosyal medyada kısa ama anlamlı paylaşımlar yapan takipçilerinin dikkatinden kaçmıyor. Özellikle Yağmur Yüksel'in o paylaşımı geçtiğimiz günlerde çok konu oldu. Hayatta birlikte olman gereken insan bulduğunda. Gerisi sessizliktir. Bu sözler A K A. Bar Ayaz L M bir A A K ilan olarak yorumlandı. Paylaşım kısa sürede binlerce beğeni ve yorum alırken, hayranlar ba.